Bugün Ekrem İmamoğlu hakkında görülen bir dava vardı. 16 Haziran ertelendi. Neler söyleyeceksiniz bu duruşmaya ilişkin?
Yani şöyle söyleyeyim. Öncelikle bu davanın yapıldığı yer itibariyle tarihte yani hukuksuzlukla anılan tüm yargılamalar gibi yapıldığı yer itibariyle de Ergenekon'la Balyoz'la özdeşleştirilmiş oldu yani. Bu Silivri'de yapılmış olması doğal hakim ilkesine aykırı. Avukat arkadaşlarımız da bunu söyledi. Ama şunu söylemeliyim öncelikle. Ekrem Başkan'ın yaptığı savunma müthiş bir savunmaydı. Çok güçlü, çok cesur bir savunmaydı. Oradaki tüm izleyicileri, basını ve avukatları, hatta mahkeme heyetini bile yaptığı savunmayla ne diyelim duygusal olarak etkilediğini düşünüyorum. Ben etkilendim. Son derece güçlü. Ben avukatım, çok uzun yıllardır çok ceza yargılaması, çok savunma gördüm. Ama bu kadar güçlü bir savunma, bu kadar kararlı, meydan okuyan bir savunma pek az kişi yapmıştır. Öyle söyleyeyim. Bir defa bu yargılama zaten kendi avukatı tarafından Akın Gürlek'in çürütülmüş oldu. Yani tehdit yok ama aba altından sopa gösterme gibi ne kadar iddianın zayıf olduğunu, aslında bu sürecin ne kadar hukuksuz olduğunu gösterdi. Ekrem Başkan da yaptığı savunma da sadece bu dosyayla ilgili olarak genel olarak bir aslında bir duruş göstermiş oldu. Yani Ekrem İmamoğlu'nu terörle yan yana getiremezsiniz. Terörle yan yana getirenin alnını karışlarım dedi. Zaman zaman çok yükseldi. Ciddi bir bizim tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanımız, grup başkan vekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız, belediye başkanlarımızın tamamına yakını duruşmayı biz canlı olarak izledik. Tarihi bir duruşma. Ekrem Başkan'ın biz fiziki olarak sadece bugün yanında olmadık. Aynı zamanda düşünsel olarak da onun yanında olduğumuzu, onun önderliğinde, Cumhurbaşkanlığı adayında o mücadelede yanında olduğunu gösterdik. Haziran ayına ertelendi. Biz Ekrem Başkan'ın yanında olmaya devam edeceğiz. Şunu vurgulamak isterim. Kendisi cezaevinde tutuklu ve bir mahkemede savunma yaparken tutuklu olan gençlerle ilgili o gençleri niye tutuyorsunuz dedi. Onların derdiyle dertlenen, hala o gençleri düşünen, ülkesinin gençlerini düşünen bir belediye başkanı. Yani yüksek sorumluluk duygusuna sahip, yüce gönüllü bir belediye başkanı ve cumhurbaşkanı adayımız. Böyle söyleyeyim. Sözü arkadaşlarıma bırakayım.
İlhan Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Koca bir rüya gördü bugün. Tüm Türkiye'yi kucaklayan, İstanbul'un seçilmiş, 3 kere seçilmiş ve partimiz ve ülkemizin birçok geniş kapsamlı halkın ve teveccühüyle Cumhurbaşkanı adayımızın bugün güçlü bir iradesini burada Silivri'deki zindanlarda, adliyede gördük. Ben burada bunun yapılmasını çok manidar görüyorum. Çünkü biz bu senaryoyu daha önce Ergenekon'da, Balyoz'da yine görmüştük. Bu Duruşma salonuna daha önce de gelmiştik. Defalarca geldik ve sonuçta hepimiz gördük ki işte o yapılan duruşmaların sonucunda her şeyin boş olduğunu ve o duruşmalarda dosya hazırlayanların şu anda Türkiye'de olmadıklarını ve olanların da zindanlarda olduğunu biliyoruz. Şimdi geldiğimiz noktada bugün İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı ve Cumhurbaşkanı adayımızın hem gençlerimize hem halkını düşünen bir savunma yaptı ve oradaki söylediği cümlede net. Sayın savcının ailesine dahi çocuklarına dahi bir güvence veriyor. Senin güvencen, çocukların güvencesi benim diyor. Ama onu orada götürüp böyle bir davayla eşleştirmek herkesin herhalde kabul edebileceği bir konu değil. Ve hep beraber inşallah 16 Haziran'da tüm vücut olarak, tüm Türkiye'nin bileşenleri olarak, gençlisi, yaşlısı, emeklisi, aklınıza ne geliyorsa Türkiye'nin 7 coğrafyasındaki insanların o güzel dualarıyla 16 Haziran'da ben buradan beraat çıkacak. Ama önemlisi bu kendisine atfedilen tüm suçlardan çıkarak ülkemizin Cumhurbaşkanı adayı olarak partimizin ve ülkemizin Cumhurbaşkanı olarak göreceğiz diyorum. Şimdiden kendisinin o iradesine biz sonuna kadar destekliyoruz, yanındayız ve yanında olmaya devam edeceğiz.
Hasan Bey, size soralım.
Önemli bir duruşma izledik. Tam akademik bir duruşma, savunma, duruşmada savunma. Bir defa Ekrem İmamoğlu tüm inancıyla haksızlığa uğradığını, herhangi bir suç işlemediğine inandığı için çok net cevaplarla aynı zamanda Türkiye'ye, Türkiye yönetenlere hepimize çok güzel mesajlar verdi. Dolayısıyla ben çok geldim Ergenekon ve Balyoz olaylarında buraya. Çünkü bizim şehir ilçemizden de vardı generaller. Bana göre Ekrem İmamoğlu'nun bugünkü savunması Türkiye'de herkes tarafından mutlaka okunmalı ve izlenmelidir. Keşke imkan olsaydı da Ekrem Bey'in dediği gibi TRT'den bu canlı yayınlansaydı. Ekrem Başkan'ın bugünkü savunması sadece buradaki işte tehdit veyahut da terörle bağlantı kurmaya çalışılan bir suçlama üzerinden tümünü, olayların tümünü özetleyen bir savunma yaptı. Sadece buraya bağlı kalmadı ve Türkiye açısından çok önemliydi. Bugüne kadar olan davaların hepsine giriyorum. Bakıyoruz biz de 50 yıldan beri kamuda çalışıyoruz. Belediye başkanlığı yapıyoruz. 7 dönemdir belediye başkanıyım. İçi boş. Ekrem Başkan neden burada olduğunu çok net ifadeler ortaya koydu. 3 kez üst üste seçilmesi.
Halk tarafından Cumhurbaşkanı adayı gösterilmiş olması, akabinde bu olayların başlaması, her gün hani saniyede iddianame soruşturma talimatı verilmesi, soruşturmanın yapılması, alelacele iddianame hazırlanması, burada hiç olmayacak yerde mahkemeye çıkartılması ama bir bakıma iyi oldu. Çünkü her şeye herkesin, hakimin, savcının, benim, her kamu görevlisinin ders alacağı şekilde vermiş olduğu ifade beni çok ilgilendiriyor. Bugün böyle müthiş bir akademik bir ders aldım diyebilirim. Ekrem İmamoğlu bu ülkenin umududur, geleceğidir. Herkes görevini yapıp gidecek ama Ekrem İmamoğlu görevini yaparken bugünkü anlatmış olduğu tabloyla Türkiye'yi kucaklayacağını, hepimizin torununu, çocuğunu, gelecekteki çocuklarımızın da bütün hayallerini bu ülkede yeşertecek, ortaya koyacak, hak, hukuk, adaletten, insan haklarından, özgürlüklerden asla ödün vermeyeceğini yemin ederek ve yüksek sesle burada bir defa daha haykırdı ve hiç kimseden Allah'tan başka korkmadığını, çünkü kendisinin bugüne kadar herhangi bir hata yapmadığını, tümünün siyasi olduğunu açık veciz kelimelerle ortaya koydu. Ben de inanıyorum, yıllardan beri kendisini tanıyorum. Üniversite okurken, ondan sonra ondan önceki ticari hayatını, köftecilik yaptığı hayatı hepsini tanıyorum, hepsini biliyorum. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu pırıl pırıl bir delikanlıdır. Bu ülkeye lazım, bu ülkenin geleceği için çok önemli bir şahsiyettir. Yanındayız, sonuna kadar davaları takip edeceğiz. Umarım ki Türk adaleti devletin temeli olan adaleti tecelli ettirecektir. Sağ olun.